Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru bankamızdaki mor renkli olan ünite değerlendirme sorularını, daha doğrusu kitabın en sondaki genel değerlendirme testlerini çözeceğiz. Yalnız bu testler bütün 8. sınıf müfredatını içine aldığı için biz sadece birinci dönem konularını alacak şekilde çözeceğiz. İşlemediğimiz konuları çözmeyeceğiz yani. Şimdi birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Dünya güneş etrafında belli bir yörüngede dolanır. Dünyanın bu hareketinden ve verilen şekilden yola çıkılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. 1. Dünya güneş etrafında dönme ekseni dik bir konumda dolanır. Bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Biz dünyanın güneş etrafında eğik bir pozisyonda döndüğünü zaten biliyoruz. Zaten de şekilde de bana eğik şekilde vermiş bunu. Birinci önerme nedir? Yanlıştır. Zaten birinciyi götürdüğüm zaman elimde sadece C şıkkı kalıyor ama yine de direkt işaretlemiyoruz. Orada da ne yazıldığına bakıyoruz. İkinciye baktım. 23 derece 27 dakika bir eğimle hareket eder. Zaten bunu biliyoruz ama zaten soru da bize ne yapmış? Bunu da vermiş. İkinci doğrudur dedik. Güneş etrafındaki yörüngede dolaşması mevsimlerin oluşumuna neden olur. Bu da nedir? Doğrudur. O zaman demek ki cevabım 2 ve 3 imiş. Geçtik bir diğer sorumuza. Fen bilimleri dersinde verilen araştırma ödevini Aylin yukarıdaki gibi hazırlamıştır. Buna göre araştırma ödevi konusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım nelerden bahsetmiş, onu bir okuyalım. İklim kuşaklarının kuzeye kayması sonucunda Türkiye daha sıcak ve kurak iklim koşullarının etkisinde kalabilir. Deniz seviyesinin yükselmesine bağlı olarak Türkiye'nin yoğun yerleşme, turizm ve tarım alanlarının yer aldığı alçak alanları su altında kalacaktır. Tarımsal üretim potansiyeli değişebilir. Türkiye'nin mevcut su kaynakları sorununa yeni sorunlar eklenecek, içme ve kullanma suyunda büyük sıkıntılar yaşanacaktır. Sıcaklıktaki artış insan ve hayvan sağlığını olumsuz etkileyerek aşırı sıcaktan kaynaklanan hastalık ve ölüm oranları artacaktır. A şıkkında demiş ki hızlı nüfus artışının ülkemizde neden olabileceği sorunlar nelerdir? Hızlı nüfus artışından değil, daha çok iklimle alakalı konulardan bahsediyor. O zaman A şıkkı yanlıştır. Hava olaylarının ülkemizde neden olabileceği çevresel ve sosyoekonomik sorunlar nelerdir demiş. İklim değişikliklerinden bahsediyor, hava olaylarından değil. Bu yüzden B şıkkı da yanlış.
İklim değişikliğinin dünyada neden olabileceği sorunlar nelerdir demiş. Evet, iklim değişikliği kısmı doğru ama dünyada değil ülkemizde neden olacağı sorunlardan bahsediyor. D şıkkına baktım. İklim değişikliğinin ülkemizde neden olabileceği çevresel ve sosyoekonomik sorunlar nelerdir demiş. Zaten açıklamalarda tam olarak bunlardan bahsediyor. O zaman cevabım Denizli. Geçtik bir diğer sorumuza. Dişilerin taşıdıkları eşey kromozomları XX, erkeklerin ise XY şeklindedir. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri doğrudur? Ne vermiş bize buradaki tabloda baktığımda annenin XX babanın XY olduğunu, bunun sonucunda %50 ihtimalle kız %50 ihtimalle de erkek oluşacağını vermiş. Vermese de zaten bunları biliyoruz. Şimdi birinciye bakıyorum. Döllenme sırasında anne ve babadan gelen eşey kromozomu yan yana gelerek yavrunun cinsiyetini belirler. Nedir arkadaşlar? Doğrudur. Biri anneden biri babadan gelen eşey kromozomu yan yana gelerek ne yapıyordu? Cinsiyeti belirliyordu. Birincisi doğruymuş. Baktık şimdi ikinciye. Cinsiyet kromozomunun aktarılması sırasında dişiden sadece X kromozomu aktarılır. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Zaten dişide sadece X kromozomu olduğu için dişiden sadece ne gelir? X kromozomu gelir. Bu da doğrudur. Üçüncüye baktık. Cinsiyet kromozomunun aktarılması sırasında erkekten sadece Y kromozomu aktarılır. Bu nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Neden yanlıştır? Erkekte hem X hem Y kromozomu var. Eğer erkek çocuktan bahsetmiş olsaydı sadece Y kromozomu aktarılır. Doğruydu. Babadan alıyordu çünkü Y kromozomunu. Ama cinsiyet kromozomunun aktarılması sırasında sanki babadan sadece Y aktarılıyormuş gibi bahsetmiş. Bu yüzden bu yanlıştır. X de aktarılabilir. Dördüncüye baktık. Çocuğun cinsiyetini babadan gelen eşey kromozomu belirler. Bu nedir? Doğrudur. Babadan X kromozomu geliyorsa kız, Y kromozomu geliyorsa da erkek çocuk meydana geliyordu. O zaman 1, 2 ve 4 doğrudur diyorum. O zaman cevabım Bolu imiş. Geçtik şimdi dördüncü soruya. Bulmaca çözüldüğünde aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Bakalım şimdi bulmacaya ait soruları burada vermiş bize. Ne yapacağız? Yerleştireceğiz. 1. Genlerde taşınan ve dölden döle aktarılabilen hastalıklara verilen addır. Şıklarda bana vermemiş olsa bile biz bunun kalıtsal hastalık olduğunu biliyoruz.
Yazdık kalıtsal hastalık diye bu şıkkı da eledik. Hem sağlam gene hem de çekinik olarak taşınan hastalık genine sahip olan bireylere denirmiş. Bu nedir arkadaşlar? Taşıyıcıdır. Hem sağlam geni vardı ama aynı zamanda hastalık genini de taşıyordu. Dolayısıyla biz bunlara taşıyıcı diyorduk. Üçüncüye baktım. Fenotipte etkisini direkt olarak görülen genlerdir. Nedir arkadaşlar bunlar? Baskın genlerdir. Etkisini direkt gösteren genler baskın genlerdi. O zaman açıkta kalan hangisiymiş? Çekinik genmiş. Demek ki cevabım buymuş. Geçtik şimdi bir diğer sorumuza. Hidrojen gazı ile oksijen gazının kapalı bir kapta tepkimeye girerek su oluşturduğu aşağıdaki modelle ifade edilmiştir diyor. Bu tepkimede 36 gram su oluştuğu bilindiğine göre tepkime ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkimeye giren hidrojen ve oksijen gazının toplam kütlesi 36 gramdır. Evet, bunların ikisinin toplamı nereye eşit olmak zorundaydı? Ürünlere eşit olmak zorundaydı. Dolayısıyla ikisinin toplamı 36 olmalı ki oluşan su 36 olduğuna göre buna eşit olsun. A şıkkı doğru. Hidrojen ve oksijen molekülleri arasındaki bağlar kopmuş. Hidrojen ve oksijen atomları arasında yeni bağlar oluşmuştur diyor. Evet, bunların arasındaki bağlar kopuyordu zaten kimyasal tepkimelerde. Ürünlerde oluşan yeni bağlar oluyordu. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. İki farklı element bir araya gelerek bir bileşik oluşturmuştur. Bu da nedir? Doğrudur arkadaşlar. Tepkimede molekül sayısı korunmuştur diyor. Tepkimelerde korunan molekül sayısı değil atom sayısıydı. Dolayısıyla yanlış olan cevap Denizli imiş. Geçtik 6. sorumuza. Aşağıdaki tabloda KLMN maddelerinin erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiştir diyor. Tablodaki bilgilere göre 1, 2, 3 numaralı soruların cevabı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Biz direkt soruları cevaplayarak zaten doğru cevabı bulacağız. Birinci soruya bakalım. 100 derecede maddeler hangi fiziksel haldedir? Bakalım şimdi arkadaşlar. 100 derecede K hangi aralıkta oluyor? Bu aralıkta oluyor. Yani şöyle eksi 15'in altında bir sıcaklık olsaydı buraya yazacaktım. İkisi arasında bir değer olursa burada.
110'dan daha yüksek bir değer olsaydı bu tarafta yazacaktım. Şimdi erime sıcaklığı eksi 15 olduğuna göre madde burada hangi haldedir? Sıvı haldedir. K sıvıdır şeklinde yorum yapıyoruz. Geçtim şimdi L'ye. L 100 derecede nerededir? Buradadır. Kaynama sıcaklığını ne yapmış? Geçmiş. O zaman kaynama sıcaklığını geçtiyse hangi haldedir? Gaz halindedir L. M'ye baktım. M hangi halde olacak? Yine 100 dereceden bahsediyor. 100 derece nerede? Burada. O zaman M de gazdır diyorum. N'ye baktım. N'nin sıcaklığı da yine bu iki değer arasında. O zaman kaynama sıcaklığını geçmediği için bu da nedir? Sıvıdır şeklinde yorum yapıyoruz. K ile N sıvı, L ile M de gazmış. Şimdi geçtik ikinciye. Eksi 5 derecede hangi maddeler sıvı haldedir diyor. Eksi 5 derecede bu aralıkta yer alan hangisi olur arkadaşlar? Sadece K ve L olur. O zaman sadece K ve L sıvı haldedir diyoruz. Bir kere şu noktada bakın burası gitti. M ve N demiş. L ve M demiş gitti. K ve N demiş gitti. Bir de birincinin bulduklarımız doğru mu diye bakıyorum. K sıvı demiş, sıvı olarak bulduk. L gaz demiş, gaz diye bulduk. M'yi gaz demiş, gaz. N'yi sıvı demiş, sıvı. Evet, şu an doğru cevap B gibi gözüküyor ama tabii ki üçüncü soruya da bakıyoruz. Hangi sıcaklıktan sonra K, L, M, N maddelerinin hepsi gaz halde bulunur diyor. Hepsi dediği için arkadaşlar kaynama sıcaklığı en yüksek olan maddeyi alıyoruz. O artık en son gaz haline geçecek olan o olacağı için alacağımız sıcaklık 120 derece olmalıdır. Dolayısıyla cevabım Bolu diyorum. Evet, 7. ve 8. sorular ikinci dönem konuları ile ilgili olduğu için bir sonraki testimize geçiyoruz. Birinci soruya bakalım. Şekilde güneşten dünya yüzeyinde farklı enlemlere gelen ışınlar gösterilmiştir diyor. Işınlar kutuplara yakın alanları daha az ısıtır. Yani işte L noktalarından bahsediyor. Işınlar ekvatora yakın alanları daha fazla ısıtır. Işınların işte ekvatora daha yakın olan noktaları daha fazla ısıttığını, ekvatora uzak kutuplara yakın olan noktaları daha az ısıttığından bahsediyor ve bu durumun nedeninin ne olduğunu soruyor. Arkadaşlar bunun nedenine şıklara direkt bakmadan kutuplara yakın bölgelerde ışınlar daha geniş alanları, ekvatora yakın bölgelerde ise daha dar alanları ısıtmasından kaynaklı olduğunu biz zaten öğrenmiştik. O zaman şıklarda direkt böyle bir şık aramam gerekecek. Bakıyorum ışınların dünya yüzeyinde aynı enleme gelmesi.
Bu değil. Işınların doğrusal yayılması değil. Işınların kutuplara yakın bölgede daha dar alanı, ekvatorda ise daha geniş alanı ısıtması diyor. Tam tersi olacak. Bunu da zaten D şıkkında vermiş. O zaman cevabım Denizli'dir diyorum. Geçtim bir diğer soruya. Yukarıda iki farklı DNA molekül modeli verilmiştir. Bu DNA molekülleri incelendiğinde şeker, fosfat ve nükleotit sayıları aynı olmasına rağmen DNA'lar birbirinden farklıdır diyor. Türlerin birbirinden farklı özellikler taşımasını ve bir türdeki bireylerin bile farklı özelliklere sahip olmasını DNA sağlamaktadır diyor. Aşağıdakilerden hangisi bu çeşitliliğe neden olur diye sormuş. Arkadaşlar biz farklı özelliklere sahip olmanın nükleotitlerin farklı şekilde dizilmesi sonucunda olduğunu zaten biliyoruz. O zaman şıklarda direkt bunu arayacağım. Bunu da zaten bana B şıkkında vermiş. O zaman cevabım Bolu'dur diyorum. Geçtik bir diğer sorumuza. Fen bilimleri öğretmeni tahtaya aşağıdaki şekli çizerek öğrencilerinden kaba aşağıdaki değişikliklerin ayrı ayrı yapılması durumunda sıvı basıncının nasıl değişeceğini söylemelerini istiyor diyor. Buna göre hangi öğrencinin ifadesi yanlıştır? Şıklardan gideceğim arkadaşlar. Sonra neler yapıldığına bakacağım. Bütün ayrı ayrı vermiş çünkü hepsini. Çok döne döne aynı şeyleri tekrarlamış olmayalım. Duru demiş ki 1 numaralı değişiklik yapıldığında sıvı basıncı artar. 1 numaralı değişiklik neymiş? Suya şeker ekleniyormuş. Arkadaşlar suya şeker eklendiği zaman suyun yoğunluğu ne olacaktır? Artacaktır. Yoğunlukla da basınç doğru orantılıydı. Dolayısıyla sıvı basıncı artar ifadesi doğrudur. Duru doğru söylemiş. Emir'in dediğine bakıyoruz. 2 numaralı değişiklik sonucu sıvı basıncı artar diyor. Suyun yarısı boşaltılarak, suyun yarısı boşaltıldığı anda yükseklik azalacağından dolayı öncelikle ne olacak arkadaşlar? Basınç azalacak. Sonra boşaltılan su kadar zeytinyağı ekleniyor. Zeytinyağı eklendiğinde de basıncım ne olacak? Yine belli bir yükseklik artacağından dolayı basıncım artacak. Önce azalacak, sonra artacak. O zaman 2 numaralı değişiklik sonucu sıvı basıncı artar ifadesi yanlıştır. Direkt artar diye söyleyemeyiz. Yiğit demiş ki 2 numaralı değişiklik sonucu sıvı basıncı önce azalır, sonra artar.
Doğru demiş. Devamına bakıyoruz. Son durumdaki basınç baştaki basınçtan küçüktür. Küçüktür arkadaşlar. Neden? İlk durumda çünkü bizim kabımızda sadece su vardı. Son durumda yarısı boşaltılıp zeytinyağı ekleniyor. Zeytinyağının yoğunluğu suyun yoğunluğundan nedir? Küçüktür. Dolayısıyla son durumdaki basınç ilk durumdaki basınçtan küçüktür. C şıkkı da doğru. Doğa ne demiş bakalım? 3 numaralı değişiklik yapıldığında sıvı basıncı önce artar sonra azalır. Tuz eklenerek demiş. Tuz eklendiğinde yine yoğunluk ne olacaktır? Artacaktır. Dolayısıyla basıncım artacaktır. Sonra tuzlu suyun yarısı boşaltılıyor. Yükseklik azalacağından dolayı basıncım azalacaktır. Önce artar sonra azalır ifadesi de doğrudur. Yanlış söyleyen Emir imiş. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıda bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime verilmiştir diyor. Bu tepkime ile ilgili tabloda doğru olan ifadeler taranacaktır diyor. Tepkimenin denklemi K artı L M şeklindedir demiş. Evet, biz girenleri bir tarafta, ürünleri bir tarafta gösteriyorduk. Bu o zaman ne olacak? Doğru bir ifade olacak. Demek ki B şıkkı yanlışmış. Bunu eliyoruz. K ve L maddelerinin yapısı değişmez. K ve L maddelerinin yapısı değişir. Artık yeni bir madde oluşuyor çünkü. O zaman orası taranmayacak anlamına gelir. Demek ki D şıkkı da yanlıştır. Elimizde sadece A ve C kaldı. Tepkimede atom sayısı ve cinsi korunmuştur diyor. Zaten kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı ne oluyordu arkadaşlar? Korunuyordu. Dolayısıyla A şıkkımda eleniyor. Bir diğerine bakalım. K ve L maddelerinin kütleleri azalır. M maddesinin kütlesi artar. Burada K ve L daha az bir kütleye sahipken M'nin daha fazla bir kütleye sahip olması durumundan bahsediyor. Dolayısıyla bu da nedir? Doğrudur. Cevabım Ceyhan. Geçtik bir asit baz sorusuna. Aşağıdaki kaplarda bulunan sıvılara turnusol kağıtları daldırılarak belirtilen sıvılar ekleniyor diyor. Renk değişimi ile ilgili aşağıdaki ifadeleri doğru tamamlayan kavram seçilecektir diyor. Buna göre doğru seçilen kavramlar hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi birinci kapta kırmızı bir turnusol kağıdı batırılmış. Görüyoruz zaten burada su varmış. Ne demiş bize? K kabındaki kırmızı turnusol kağıdının rengi. Arkadaşlar burada bize amonyaktan bahsettiğine göre amonyak neydi? Bir bazdı. NH3 gibi bir denkleme sahip olmasına rağmen baz olduğunu biz unutmuyorduk. O zaman işin içinde baz varsa bu neye dönecektir arkadaşlar? Maviye dönecektir. O zaman birinci maviye döner diyoruz. Demek ki C ve D şıkları yanlışmış. Bunları Eledik. Geçtim şimdi ikinciye. L kabındaki kırmızı turnusol kağıdının rengi. Şimdi burada neyden bahsetmiş? Limon suyundan bahsetmiş. Limon suyu neydi? Bir asitti. O zaman ne olacak? Kırmızı turnusol kağıdının rengi değişmeyecek arkadaşlar. 2 değişmez diyoruz. Her iki şıkta da zaten değişmez demiş. O zaman geçiyorum. Üçüncüde bakalım ne olacak. M kabındaki kırmızı turnusol kağıdının rengi. M kabında ne var arkadaşlar? Sabunlu sudan bahsetmiş. Kırmızı turnusol kağıdını bazdı sabunlu su. Ne yapacak arkadaşlar? Maviye dönüştürecek. O zaman bu ne olur? Maviye döner diyoruz. Aslında şık doğru cevabımız ortaya çıktı. Ama tabii ki dördüncüye de bakmayı unutmuyoruz. N kabındaki mavi turnusol kağıdının rengi. Amonyaktan bahsetmiş yine. Amonyak neydi? Bazdı. Zaten mavi turnusol kağıdıysa mavi turnusol kağıdını bazlar yine ne yapmıyordu? Değiştirmiyordu. Dolayısıyla 4'te değişmez olacak. Demek ki doğru cevabım Adana imiş. Yine 6, 7 ve 8. sorular bizim sorumlu olmadığımız konularla ilgili. Bu yüzden son testimize geçiyorum arkadaşlar. Birinci sorumuza baktık. Nemin havada yoğuştuğu yere göre farklı yağış türleri oluşur diyor. Buna göre oluşan yağış türleri yoğuştuğu yere göre numaralı boşluklara tablodan seçilerek yazıldığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılır demiş. Tablodan seçmemize bile gerek yok. Biz zaten bunu biliyorduk. Nemli hava yeryüzüne yakın yerde yoğuşuyorsa kırağı, çiğ ve sis oluşuyordu. Nemli hava gökyüzüne yakın yerde yoğuşursa da kar, yağmur ve dolu oluşuyordu. Dolayısıyla bunların sahip olduğu şık Ceyhan doğru cevaptır. Alp bir DNA'daki karakterlerden 4 tanesinin genotipiyle ilgili verdiği bilgiler yukarıdaki gibidir diyor. Genler A, B, C, D harfleriyle gösterildiğine göre Alp'in özelliklerini verdiği hücre aşağıdakilerden hangisidir? 3 çeşit çekinik, 3 çeşit baskın gen vardır. A şıkkına bakalım. Bakın 3 çeşit baskın var. 3 çeşit de çekinik var. A şıkkı olabilir. B şıkkına baktım. Baskın olan sadece bir tane gitti. B şıkkını eledim. C şıkkında baskın olan 2 tane gitti. D şıkkına baktım. Baskın olan 2 tane A ve D var sadece, gitti. Yine de bakıyoruz. 2 saf ve 2 melez karakter bulunur. Bakın saf, saf. Bunlar da nedir? Melezdir. Bu da nedir? Doğrudur. Hücredeki karakterlerin oluşumunda 6 çeşit gen görev almıştır diyor. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevabım Adana imiş.
Geçtik 3. soruya. Şimdi Cemre genotipini bilmediği uzun boylu T bezelyesini yine genotipini bilmediği uzun boylu Y bezelyesiyle çaprazlıyor diyor. Buna göre T, Y ve Z bezelyelerinin boy uzunluğu bakımından genotipi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangilerine ulaşılabilir diye soruyor. Demiş ki T bezelyesi kesinlikle melez döle sahiptir. Öncelikle şurada yazan açıklamalara bakalım. Hem uzun boylu hem de kısa boylu bezelyeler oluşuyormuş. Bunda da sadece uzun boylu bezelyeler oluşuyormuş. T bezelyesi kesinlikle melez döle sahiptir. Bu nedir arkadaşlar? Doğrudur. Eğer T bezelyesi melez döle sahip değilse burada kısa boylu bezelyelerin oluşma ihtimali yok. Dolayısıyla bu doğru. Y bezelyesi saf döle sahip olabilir. Y bezelyesi saf döle sahip olabilir. Bununla alakalı kesin bir şey söyleyebilir miyiz? Bir bakalım. Saf döle sahip bu da olamaz. Çünkü hem uzun boylu hem de kısa boylu bezelyeler oluşuyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır. Z bezelyesi saf döle sahip olabilir diyor. Z bezelyesi saf döle sahip olabilir. Çünkü burada sadece uzun boylu bezelyeler oluşuyormuş. O zaman bu da doğrudur. Demek ki cevabım 1 ve 3'müş. Ünlü İtalyan fizik ve matematik bilgini Torricelli 1643 yılında sıcaklığın 0 derece olduğu bir gün deniz kenarına giderek aşağıdaki deneyi yapmıştır. Deneyde uzunluğu 1 metre olan bir ucu kapalı cam borunun tamamını civa ile doldurur. Borunun açık ağzını parmağı ile kapatıp içi civa dolu olan başka bir kaba daldırıp cam borunun ağzını açar. Sonuçta bir miktar civanın kaba boşaldığını ve borudaki civa yüksekliğinin 76 santim olduğunu görür. Torricelli'nin deneyi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Civanın kaba tamamen boşalmamasının nedeni açık hava basıncıdır demiş. Bu nedir arkadaşlar? Doğrudur. Açık hava basıncı borudaki civa basıncını dengelemiştir. Bu da nedir? Doğrudur. Dengelediği için artık orada sabit olarak kalmıştır. Bu deneyi deniz seviyesinden daha yükseklerde yaptığında civa seviyesinin 76 santimden daha fazla olduğunu gözlemler. 76 santimden daha az olduğunu gözlemler. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Torricelli basit bir barometre yapmıştır diyor. Bu ifade doğrudur. Yanlış cevabım Ceyhan.
Beşinci soruma bakıyorum. Bazı istisnai durumlar hariç periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir ve genellikle aynı element sınıfına aittir diyor. Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe elementlerin atom numarası artıyormuş. Yukarıdaki bilgiye ve verilen periyodik tablo kesitine göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. 1 ve 2 numaralı elementlerin kimyasal özellikleri birbirine benzerdir demiş. Hidrojen neydi arkadaşlar? Bir metal değildi. O zaman bunların ikisi aynı kimyasal özelliklere sahiptir diyemeyiz. Birinci yanlış. İkinciye bakalım. 4'ün atom numarası 2'nin atom numarasından büyüktür. 2 burada, 4 burada. Soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artıyordu. O zaman ikinci doğru. 3 ve 4 numaralı elementler aynı element sınıfına aittir demiş. Burada 3 ametalken 4 yarı metaldir. Bunlar da aynı sınıfa ait değildir. O zaman cevabım yalnız 2'dir. Altıncı soruma bakıyorum. Eşit kütledeki KLM maddeleri özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyormuş. Isıtma işlemi boyunca sıcaklık değişimleri grafikteki gibi oluyor. KLM maddelerinden L ve M'nin öz ısısı tablodaki gibi biliniyor fakat K'nın öz ısısı bilinmiyor. Şimdi biz arkadaşlar eşit kütlede ve özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığını biliyorsak neyi bilmemiz gerekiyordu bir özellik olarak? Öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınır, çabuk soğur ya da öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur. Buna göre bakacak olursam şimdi en çabuk ısınacak olan öz ısısı en küçük olan olması lazım. Dolayısıyla burada hangisi verilmiş? L olarak verilmiş. Demek ki öz ısısı en küçük olan hangisiymiş? L'ymiş. Öz ısısı en büyük olan hangisiymiş? M'ymiş. Demek ki K'nın bunların ikisi arasında bir değere sahip olması lazım. 2,15 olabilir demiş. İkisi arasında bir değer olduğu için bu olabilir diyorum. Yapılan deneyde birim zamanda en fazla sıcaklık değişimi M maddesinde meydana gelmiştir. En fazla sıcaklık değişimi M maddesinde değil L'de meydana gelmiştir. Dolayısıyla 2 yanlış. KLM maddelerinin sıcaklıklarını eşit miktarda arttırmak için en fazla ısı K'ya verilmelidir. Bu ifadede nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Hangileri söylenebilir dediği için yalnız 1 olacak cevabım Adana. Testimizin geri kalan soruları da yine bizim sorumlu olmadığımız konulardan olduğu için arkadaşlar bunları bitiriyoruz, bırakıyoruz yani. Genel değerlendirme testlerimiz bu kadardı. Sorumlu olduğumuz bütün soruları çözdük. Lütfen eksikliklerinizi kapatarak bol bol soru çözün arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.